Kara bulutlar çökmüş ülkemin üzerine. Yükleniyor dertler yine bir bir. Ay sonunu getirmek ne mümkün? Geçim daha bir zor. Alın teri tende kuruyor. Emeğin hakkını gözeten yok. İşsizler yine işsiz. Kahvaneler daha bir dolu. Esnaf siftah gözlüyor. Cepte para yok. Faiz ve borç sarmalı yutuyor ülkemi. IMF'nin dediği yine dedi. Yasaklar kol geziyor. Başlar yine önde. Mahzun atıyor yürekler. Gözyaşları sinelere akıyor. YÖK yapacağını yine yapıyor. Sokaklar çetelerin, kapkaç korkulu bela. Geleceğimiz, gençlerimiz tasasız eğleniyor. Maneviyat çökertiliyor, ahlak yozlaşıyor. Dinler bahçesi, dinler parkı, kiliseler açılıyor. Misyonerler baş tacı. Avrupa Birliği istedikçe istiyor. Amerika yap dedikçe yapılıyor. Kara bulutlar yine dağılacak. Güneş yeniden doğacak. Yüzler yeniden gülecek. Dertler yine deva bulacak. Anadolu aslanları yine kükreyecek. Ülkem yine şahlanacak. Çünkü el koyuyoruz. El koyuyoruz.
AKP iktidarı
İlklerin iktidarı olacak dediler. Doğru çıktı. İlk kez Cumhuriyet tarihinin borçlanma rekoru kırıldı. İlk kez dış ticaret açığı zirveye çıktı. İlk kez cari açıkta rekor kırıldı. İlk kez işçiye sıfır zam önerildi. İlk kez üyelerinin tamamı üniversite mezunu olan Diplomalı İşsizler Derneği kuruldu.
Hala inanacak mıyız? Devleti ekonomiden çekeceğiz dediler. Doğru çıktı. POAŞ, TÜPRAŞ, Erdemir, Türk Telekom. Bugün milyarlarca dolar harcanarak kurulması mümkün olmayan milli ve stratejik tesisler yok pahasına satıldı. Özelleştirmeden elde edilen bütün gelir, Türkiye'nin 3 aylık faiz ödemesini karşılamaya yetmedi. Halen Türkiye'nin milli varlıkları olan 22 kamu iktisadi teşekkülünün satış pazarlıkları sürüyor. Hala kanacak mıyız? Yabancı sermayeyi Türkiye'ye çekeceğiz dediler. Doğru çıktı.
İster Yahudi sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. İster Batı sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. Öperim, başımın üstüne koyarım.
Ülkedeki kaynağı belirsiz sıcak para miktarı rekor seviyeye çıktı. Yabancı sermaye tarihin en ucuz ve en şaibeli alımlarını yaptı. Telekom'u Oger, Galata Port'u Ofer aldı. Bütün büyük bankalarımız yabancıların eline geçti. En büyük bankalarımızdan biri Yunan Milli Kilisesi'nin ortak olduğu Yunan Milli Bankası'na satıldı. Hala bakacak mıyız? Biz değiştik dediler, doğru çıktı. IMF karşıtıydılar, en hızlı IMF'ci oldular. Cumhuriyet tarihinin en ağır standby anlaşmasını imzaladılar. AB karşıtıydılar, Cumhuriyet tarihinin en AB'ci hükümeti oldular. Şehit kanıyla alınan Kıbrıs'ı müzakere tarihi karşılığı vermekten çekinmediler. Amerikan karşıtıydılar, Amerikan ortağı oldular. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığını üstlendiler. Amerikan gazetelerinde ABD askerlerinin sağlığı için dua ettiler. İsrail karşıtıydılar, İsrail dostu oldular. İsrailli yetkililer için kırmızı halılar sererlerken Hamas yetkilileriyle görüşmediler. Hala güvenecek miyiz? Türkiye reformlar ülkesi olacak dediler. Doğru çıktı. Avrupa Birliği'nin istediği reformlar hemen uygulamaya konuldu. Misyonerlerin çalışmalarını kolaylaştıran yapısal reformlara gidildi. Her evin altına kilise açılmasına imkan tanıyan yasal düzenlemeler geçirildi. Avrupa Birliği reformu çerçevesinde nüfus cüzdanlarından din hanesi çıkarıldı. Ama milletin istediği reformlar unutuldu. Millet iradesi YÖK'e teslim edildi. Meslek lisesi öğrencilerine yönelik katsayı haksızlığı giderilmedi. Üniversite kapılarında yaşanan başörtüsü dramı bitirilmedi. Kur'an öğrenimini yasaklayan engeller kaldırılmadı. Hala umutlanacak mıyız?
Hayır, buraya kadar. El koyuyoruz. Doğruyu yanlıştan, gerçeği sahteden ayırmanın vakti geldi. Biz geliyoruz. 40 yıllık tecrübemizle. Milli Nizam Partisi, Milli Selamet Partisi, Refah Partisi, Fazilet Partisi ve Saadet. Bütün engellemelere, bütün yasaklamalara rağmen bu ülkedeki bütün güzel işlerin hamurunda bizim alın terimiz, toprağında bizim izimiz var. Milli görüşün tek ve gerçek temsilcisi olarak yeniden geliyoruz. El verin. Ağır sanayi hamlemizle Edirne'den Kars'a dumanı tüten tüm fabrikaların temelinde milli görüşün harcı var. Temsan, Teksan, Tümosan bizim. Balıkesir'den Afyon'a Seka kağıt fabrikaları, Tokat'tan Erzincan'a şeker fabrikaları bizim. Satmak için değil, yeniden yapmak için geliyoruz.
Derin uykudaydık, hakkı unutmuştuk, karanlıklar içinde yok oluyordu. Faizci düzende, rantiyeci peşinde, karanlıklar içinde yok oluyordu. Yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya, milli görüşle. Yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya, milli görüşle.
El verin. Bağımsız ekonomi politikamızla. IMF ile masaya oturulmayan, IMF ile standby imzalanmayan, IMF'den tek kuruş borç alınmayan tek dönem bizim dönemimizdir. Çiftçiye, işçiye, emekliye, memura en fazla artışın verildiği dönem bizim dönemimizdir. Fakir fukaranın en fazla gözetildiği dönem bizim dönemimizdir.
Bu tesisin kurulmasında bugüne kadar emeğe geçen kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bundan sonra emeğe geçecek olanlara da şimdiden teşekkürlerimizi sunuyorum. Cenab-ı Allah hayırlı yapsın. Bismillahirrahmanirrahim.
Milletin zenginliklerini yine millete veren havuz sistemimizle geliyoruz. El verin. Önce ahlak ve maneviyat anlayışımızla. Devletin resmi makamlarına göre uyuşturucu kullanımı ilköğretim sıralarına kadar düştü. Artık çocuklarımızın cebinden kalem yerine sustalı bıçak çıkıyor. Hırsızlık, fuhuş, kapkaç bugüne kadar yaşanmamış boyutta arttı. Çocuk suçlularının oranı en yüksek seviyeye çıktı.
Huzur dolu bir toplum için önce ahlak ve maneviyat programımızla geliyoruz. Halka hizmet, hakka hizmet inancımızla. Açız diye bağıran çiftçiye gözünü toprak doyursun demeye değil. İşsizim diyen gence git taşı sık demeye değil. Binlerce başörtülü kızımız okul kapılarında ağlarken türban %1,5'un sorunu demeye değil. Milletin her derdini kendine dert edinen yüreğimizle geliyoruz. El verin. D8'imizle. AB'ye, ABD'ye uydu olmaya değil, Büyük Orta Doğu Projesi'ne taşeronluk yapmaya, Brüksel'de el pençe divan durmaya, Roma'da Avrupa Anayasası imzalamaya değil, İstanbul'da kurduğumuz D8'imizle lider olmaya geliyoruz. Limanlarımızı Rum gemi ve uçaklarını açmaya değil, Kıbrıs'ımızı yeniden kurtarmaya geliyoruz. Haydi bize el verin. Çünkü biz yeni bir dünya için yeniden büyük Türkiye'yi kurmaya geliyoruz.